İşte böyle bir imana sahip olun. Böyle bir imana sahip olabilmeniz için Allah'tan başka kimseden korkmayacaksınız, ölümden korkmayacaksınız, mal sevgisini gönlünüzde tutmayacaksınız. Bir hadis-i şerif var da o hadise dayanarak söylüyorum. Bir gün gelecek, sizden olmayanlar sizi yemek üzere, sizi bitirmek üzere etrafınızı çevirecekler. Yemek yemek üzere sofranın etrafına toplananlar gibi. Sahabeden birisi soruyor, ey Allah'ın Resulü diyor, sayımız az da ondan mı? Hayır, hayır, sayınız çok olacak ama siz işe yaramayacaksınız. Çöl çöp mesabesinde olacak. Çöp, çöpler. Çöpleri ne atarlar? Çöplüklere atarlar. Çöplüklere atılmaya, atılacak çöplerden olun. İnsanlığınızı, İslamiyetinizi muhafaza edin ve korkmayın. İnneküm gusâun ke gusâi seyl ifade bu peygamber ifadesi. Siz o sel sularının sürüp getirdiği çöpler gibi olacaksınız. Sormuşlar neden? Allah sizin imanınızdan doğan heybeti, o ağırlığı kafirlerin kalbinden silecek. Sizden korkmayacak. Sormuşlar. Ha, vehn nedir? Buyurmuş ki hübbü dünya ve kerahiyetül mevt. Dünyayı sevme, malı, parayı sevme ve ölümü kerih görme, hoş görmeme. Biz ne diyoruz? Daha iyi anlaşılsın diye hadisin tefsirinde, içinizde mal sevgisi, can korkusu olursa imanınızdan doğacak olan ve karşıyı ezecek, terletecek, korkutacak olan heybet, mehabet silinir.